Kütahya Belediyesi'nde çalışan memur ve işçi arkadaşlarım, geçiminizi sağlayacak yeterli ve gerekli gelir seviyesine her daim sahip olacaksınız. Herhangi bir şekilde ekonomik probleminiz olmayacak. Bu bağlamda noterden vermiş olduğum beyannameyi tekrar okuyunuz ve orada ifade ettiğimiz gibi sizlere 3 tane de ikramiye geliyor. Ramazan Bayramı ikramiyesi, Kurban Bayramı ikramiyesi ve okul yardımı. Bunlar da net maaşınızın %20'si seviyesinde net olarak sizlere ödenecek. İçiniz rahat olsun. Kazanan Kütahya, kazanan siz olacaksınız.
Kütahya halkına verdiğimiz beyannameyi imzalıyoruz noterimizde. Hayırlı olsun Kütahya.